Zengin Baba Yoksul Baba, finansal okuryazarlık ve kişisel para yönetimi üzerine yazılmış bir kitaptır. Robert Kiyosaki, kitapta iki farklı bakış açısını karşılaştırır. Bir tarafta geleneksel eğitim sistemine inanan yoksul babası, diğer tarafta finansal özgürlüğün önemini kavrayan zengin babası. Kitap, varlık ve yükümlülük kavramlarını, yatırım yapmanın gerekliliğini ve insanların finansal geleceğini nasıl şekillendirebileceğini anlatır. Özet, kitap, yazarın iki farklı babasından aldığı finansal öğütleri karşılaştırarak ilerler. Kiyosaki'nin biyolojik babası, yoksul baba, iyi bir eğitim alıp güvenli bir işte çalışmanın en iyi yol olduğuna inanırken, arkadaşı Mike'ın babası, zengin baba, girişimcilik, yatırım ve finansal okuryazarlık üzerine odaklanmıştır. Yoksul babanın görüşü, birinci, iyi bir eğitim al, güvenli bir iş bul ve istikrarlı bir gelir elde et. İkinci, borçtan uzak dur, risk almayı minimize et. Üçüncü, emeklilik için çalış ve devletin sunduğu avantajlara güven. Zengin babanın görüşü, birinci, para için çalışmak yerine paranın senin için çalışmasını sağla. 2. Finansal bağımsızlığa ulaşmak için yatırım yap. Üçüncü, gelir elde etmek için varlıklar satın al. Gayrimenkul, iş yatırımları, hisse senetleri. Ana temalar. Birinci, finansal okuryazarlık. Kiyosaki'ye göre finansal başarı elde etmenin en önemli adımı finansal okuryazarlık kazanmaktır. İnsanlar para kazanabilir, ancak nasıl yöneteceklerini bilmezlerse birikimlerini kaybedebilirler. İkinci, varlık ve yükümlülük. Kitabın en önemli kavramlarından biri varlık, asset ve yükümlülük, liability ayrımıdır. 3. Varlıklar, kişiye gelir sağlayan şeylerdir, gayrimenkul, yatırımlar, iş girişimleri. Dördüncü, yükümlülükler, kişiye mali yük getiren şeylerdir, borçlar, lüks harcamalar. Zengin insanlar varlık edinirken, yoksullar ve orta sınıf genellikle yükümlülük alır. Beşinci, geleneksel eğitim sistemi eleştirisi. Kiyosaki, okullarda finansal eğitimin yeterince verilmediğini ve bu nedenle birçok insanın yanlış finansal kararlar aldığını savunur. Kendi işini kurma. Kendi işini kurmak, gelir çeşitliliği sağlamak ve yatırım yapmak, uzun vadede finansal özgürlüğün temel anahtarlarıdır. Yazar, maaşlı çalışmanın finansal özgürlük sağlamayacağını iddia eder. Zihniyetin gücü. Kitap, zengin ve yoksul insanlar arasındaki en büyük farkın zihin yapısı olduğunu savunur. Zenginler fırsatları görüp değerlendirirken, yoksullar sadece riskleri görür ve fırsatları kaçırır. Mesajı, Kiyosaki'nin temel mesajı şudur: Geliriniz ne kadar yüksek olursa olsun, finansal okuryazarlığınız yoksa fakir kalırsınız.
Harcamalarınızı kontrol etmek, yatırım yapmak ve varlık biriktirmek finansal özgürlüğe giden yoldur. Maaşlı çalışmak yerine girişimcilik ve yatırım yaparak gerçek zenginliğe ulaşılabilir. Özetle, Zengin Baba Yoksul Baba, finansal özgürlük elde etmek isteyenler için rehber niteliğindedir. Kitap, kişisel finans konusunda yeni bir bakış açısı sunarak insanlara doğru yatırımlar yapmayı ve finansal bilinç kazanmayı öğretir. Kiyosaki, varlık edinmenin ve risk almanın finansal bağımsızlık için ne kadar önemli olduğunu vurgular.